Paralel kenar şeklinde olan bir havuzun, bir paralel kenar düşünelim. Bu şekilde bir havuzun çevresinin uzunluğu 100 cm ve kısa kenarının uzunluğu 20 santimetredir. 20 santimetre ise kısa kenarının uzunluğu 20 santimetre, 20 santimetre daha 40 santimetre. 100 santimetreden 40 santimetreye çıkardığımız zaman 60. Demek ki uzun kenarı da 30 santimetre olacak. Paralel kenarın alanı 180 santimetre kare olduğuna göre alan formülümüz taban çarpı tabana ait yükseklikti. Yani 30 ile yüksekliği çarptığım zaman ne bulacağım? 180 santimetre kareyi bulacağım. O zaman 180'i 30'a böldüğümde 6 santimetre olarak yüksekliği bulurum. Yukarıdaki paralel kenarın alanı 48 santimetre kare ise çevresi kaç santimetredir? Şimdi şuradan hesaplayacak olursak DC uzunluğuyla 4'ü çarptığımda 48. Demek ki DC uzunluğu 12 santimetre. Şu taraftan düşünecek olursak BC uzunluğuyla 8'i çarptığımda yine neyi vermeli? Alanı 48'i vermeli. 48'i 8'e böldüğümde BC uzunluğunun da 6 santimetre olduğunu bulurum. Karşılıklı kenarlar aynı. Burası da 6. 12 ise burası da 12 santimetre. O zaman toplarsak 12, 6, 18 çarpı 2, 36 santimetre olur çevresi. Yukarıdaki paralel kenarda KH doğru parçasının uzunluğu ile NM şurası birbirine eşitmiş. Paralel kenarın alanı 100 santimetre kare ise burası birbirine eşitse diyelim ki A santimetre olsun. Burası da A santimetre olsun. A ile A'yı çarpmışız, 100 santimetre kare çıkmış. Aynı iki sayının çarpımı 100 santimetre kare çıkmış. Demek ki A buradan ne olur? 10 santimetre olur. A 10 santimetre ise çevresini soruyor. 10, 18. Çevresini bulurken ikisini toplayıp 2 ile çarpabiliyorduk. 36 santimetre yapar. Alanı 120 santimetre karedir. Buna göre paralel kenarın AD ve DC kenarlarına ait yüksekliklerin uzunlukları toplamı. Yani bunu Ve buna H diyelim. H1, buna da H2 diyelim. H1 artı H2'yi bize soruyor. Şimdi alanı 120 ise burası 10 ise AB 10 ise DC'de 10 santimetredir. Yani 120 çıkabilmesi için buranın 12 santimetre olması lazım. 10 ile 12'nin çarpımı 120 santimetre kare. H1'i bulduk. 12 santimetre. Burası 15. 15 ile H2'nin çarpımı da yine neyi verecek? 120 verecek. Sadeleştirelim. 3'e bölelim 5. 3'e bölelim 40. Demek ki H buradan, H2 buradan 8 santimetre olarak bulunuyor. H1'i bulmuştuk 12. H2 8. Toplarsam 20 santimetre yapar. Hangisi yanlıştır? Kare ve dikdörtgen paralel kenarın özel durumudur. Paralel kenarın bir köşesinden karşısındaki kenara sadece bir yükseklik çizilebilir. Paralel kenarın sonsuz tane yüksekliği vardır. Paralel kenarın alanı bir kenarın uzunluğu ile o kenara ait yüksekliğin çarpımının yarısıdır. Şimdi birinciden başlayacak olursak kare ve dikdörtgen paralel kenarın özel durumudur. Şimdi paralel kenarın karşılıklı kenarlarının ve açılarının aynı olması hali kare oluyor. Karşılıklı kenarları aynıysa ve açılar 90 derece olursa dikdörtgen oluyor. Yani özel durumudur. Doğru diyelim. Paralel kenarın bir köşesinden karşısındaki kenara sadece bir yükseklik çizilebilir. Evet, bakın bir köşesinden karşıdaki kenara sadece bir tane yükseklik çizilebiliyor. Paralel kenarın sonsuz tane yüksekliği vardır. Paralel kenarın yükseklikleri bu şekilde çoğaltılabilir. Paralel kenarın alanı bir kenarın uzunluğu ile o kenara ait yüksekliğin çarpımının yarısıdır demiş. Hayır, yarısı değil. Buraya A dersek, buraya H dersek A ile H'ın çarpımıdır, yarısı değildir. O yüzden yanlış olan Denizli oluyor.